Kartezyen çarpım çalışma kağıdı. Birinci soru. X artı 4,2y eksi 1 eşittir 5,3 biçiminde verilen sıralı ikili eşitliğine göre x artı y kaçtır? Sıralı ikili dediğimiz şey analitik düzlemde ki her bir noktaya verilen isimdir. Mesela 1'e 3 noktası. 1'e 3. İlk yazılan bize x koordinatını söyler. Burası x eksenidir. Burası y eksenidir. İlk yazılan x koordinatını, ikinci yazılan y koordinatını söyler. Yani burada biçiminde verilen sıralı ikili eşitliğine göre iki sıralıyı eşit verdiyse buradan anlamamız gereken ilk koordinat karşı tarafın ilk koordinatına eşit olmalı. İkinci koordinat da karşı tarafın ikinci koordinatına eşit olmalı. X artı 4 eşittir 5. X eşittir buradan 1 çıkar. 2y eksi 1 eşittir 3. 2y eşittir 4. Y eşittir 2 çıkar. Bize sorulan x artı y, x artı y eşittir 1 artı 2'den 3 olarak sonucumuzu buluruz. İkinci soruya geldiğimizde yine bir sıralı ikili eşitliği var. Biçiminde verilen sıralı ikili eşitliğine göre x ve y kaçtır? Burada x artı y'nin 5'e eşit olduğunu, 2y eksi x'in ise 3'e eşit olduğunu görüyoruz. Alt alta topladığımızda x'ler birbirini götürür ve 3y kalır. Karşı tarafta ise 5 ile 3'ü toplarız, 8 kalır. Her iki tarafı 3'e böldüğümüzde y eşittir 8 bölü 3 çıkar. Y'yi getirip denklemlerden birinde yerine koyduğumuzda, ki ilk denklemi tercih ediyorum ben burada, x artı 8 bölü 3 eşittir 5. 8 bölü 3'ü karşıya atarsak eksi olarak geçer. X eşittir 5 eksi 8 bölü 3. 5'in altına 1 koyup 3 ile genişletirsek x eşittir 15 bölü 3 eksi 8 bölü 3'ten o da 7 bölü 3 olarak çıkar. Y'yi 8 bölü 3 bulduk. X'i ise 7 bölü 3 olarak bulduk. Üçüncü soruya geldiğimizde biçiminde verilen sıralı ikili eşitliğine göre x ve y kaçtır? Yine bir sıralı ikiliyle karşılaşıyoruz. 4 üzeri x artı 1 eşittir 8.
3 üzeri y eksi 1 1 bölü 27. Üslü denklemler verilmiş. Bu taraftaki 4 de 2'nin bir üssüdür. 8 de 2'nin bir üssüdür. Burayı 2'nin karesinin x artı 1. üssü biçiminde yazıyoruz. Buradaki 8'i ise 2'nin kübü biçiminde yazıyoruz. Buradaki parantezin içindeki üstle dışındaki üs birbiriyle çarpılır. 2 üzeri 2x artı 2 eşittir 2 üzeri 3. 2x artı 2 3'e eşit olmalıdır. 2x artı 2 eşittir 3 dersek, 2'yi diğer tarafa atarsak 2x eşittir 1. Her iki tarafı 2'ye bölersek x eşittir 1 bölü 2. X'i bulduk. Şöyle bir çekelim. Bu tarafa geçersek 3 üzeri y eksi 1, 3 başka bir tabana döndürülemiyor. Bu karşı taraftaki 1 bölü 27'ye baktığımızda onun 3'ün eksi 3. üssü olduğunu görmeliyiz. İki tarafında tabanı 3 3 olduğuna göre üsleri eşit olmak zorundadır. Y eksi 1 eşittir eksi 3. Eksi 1'i karşı tarafa geçersek artı 1 geçer ki y'yi de eksi 2 olarak buluruz. Bu şekilde bu soruyu da noktalamış oluyoruz. Dördüncü soruya geldiğimizde kartezyen çarpım başlıyor. Kartezyen çarpımın öncesinde sıralı ikili anlatmamızın nedeni ve onunla ilgili sorular çözülmesinin nedeni, kartezyen çarpım sıralı ikili oluşturan bir işlemdir. Şimdi A kümesi ABC, B kümesi FG olarak verilmiş. A kartezyen B nedir? A kartezyen B kümesi sıralı ikili üretecek. Parantez açıyoruz. A ile F eşlenerek bir sıralı ikili oluşur. AF. Bu ilk kartezyen çarpım elemanı. Sonra A ile G. AG. Kartezyen çarpımda ilk eleman A kümesinden, ikinci eleman B kümesinden seçiliyor. A kartezyen B'de ilk eleman her zaman ilk kümeden, ikinci eleman da ikinci kümeden seçilerek sıralı ikili oluşturur. A kartezyen işleminin amacı sıralı ikili oluşturmaktır. Başka bir amacı yoktur. Geçersek B'ye, B ile F. Biraz daha hızlanalım. B ile G. B de bitti. C'ye geçersek C ile F. C ile G.
A kartezyen B'nin 1, 2, 3, 4, 5, 6 elemanı olduğunu görüyoruz. B kartezyen A'ya geldiğimizde ilk elemanı B kümesinden, ikinci elemanı A kümesinden seçeceğiz. B kartezyen A'yı yazmaya başlayalım. F ile A eşlenecek. F ile B eşlenecek. F ile C eşlenecek. F'yi bitirdik. G'ye geçiyoruz. G ile A, G ile B ve G ile C eşlenir. Burada da B kartezyen A da alt elemanlı olarak çıktı. A kartezyen B ile B kartezyen A birbirine eşit değildir. Bir tek durumda eşit olur. A ve B kümesi birbirinin tıpatıp aynısı ise o zaman birbirine eşit olur. Diğer durumda kartezyen işleminin değişme özelliğinin olmadığını anlamış olduk. Fakat eleman sayıları iki kümenin de aynı çıkıyor. A kartezyen B'nin de eleman sayısı, B kartezyen A'nın da eleman sayısı aynı çıkıyor. Dördüncü soruda aynı egzersizden bir tane daha var. A kartezyen A kümesini bulun. Kendisiyle eşleme yapacağız. Altına bir tane daha A yazalım bunun. 1, 2, 3. 1 ile 1'e eşleyeceğiz. A kartezyen A eşittir. 1 ile 1, 1 ile 2, 1 ile 3, 2 ile 1, 2 ile 2, 2 ile 3, 3 ile 1, 3 ile 2, 3 ile 3, 3 ile 1, 3 ile 2, 3 ile 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 çıktı. Buradan bir şey daha anlamamız lazım. Kartezyene giren iki kümenin eleman sayılarının çarpımı, bunda 3 eleman, bunda 3 eleman var. 3 ile 3'ü çarparsak 9 eder. A kartezyen B'deki eleman sayısını veriyoruz. Şimdi B kartezyen B'nin önce eleman sayısını belirleyelim. B ile B kartezyen edecek. Altına koyarsak 4, 5. Burada 2, burada 2 eleman var. 2 kere 2'den 4 elemanlı bir küme olacak. 4 ile 4, 4 ile 5, 5 ile 4, 5 ile de 5 eşittir. B kartezyen B'yi de böylece bulmuş olduk. A kartezyen B'ye gelirsek 1 ile 4, 1 ile 4, 1 ile 5. Ardından 2 ile 4, 2 ile 5. Ardından 3 ile 4, 3 ile 5. B kartezyen A'ya gelecek olursak kümeleri görmekte zorlanıyoruz. Tekrar yazalım. A kümesi 1, 2, 3. B kümesi 4, 5. Başlayalım. B kartezyen A kümesine gelirsek B'den A'ya doğru 4, 1, 4, 2, 4, 3, 5, 1, 5, 2, 5, 3. B kartezyen A kümesini de böylece bulmuş olduk. A kümesinin eleman sayısı 4, B kümesinin eleman sayısı 5 olarak veriliyor. Buna göre A kartezyen A'nın eleman sayısı kaçtır? Bir kartezyenin eleman sayısı kartezyen edilen iki kümenin eleman sayılarının çarpımına eşittir. Kuralımız şudur. A kartezyen B'nin eleman sayısı eşittir SA çarpı SB'dir. Kartezyene giren iki kümenin eleman sayılarının çarpımıdır. Burada A kartezyen A yapıldığı için A'nın eleman sayısı ile A'nın eleman sayısını çarpacağız. A'nın eleman sayısı 4 çarpı 4'ten 16 olarak A kartezyen A'nın eleman sayısını buluruz. B kartezyen B'nin eleman sayısına gelirsek SB çarpı SB. O da 5 çarpı 5'ten 25. A kartezyen B'nin eleman sayısı SA çarpı SB. O da 4 çarpı 5'ten 20. Buraya geldiğimizde ise SB çarpı SA. B'nin eleman sayısı 5'ti. A'nın eleman sayısı ise 4. 5 kere 4'ten 20 olarak bunun sonucunu da buluruz.
6. soruya geldiğimizde bize A kartezyen B kümesi veriliyor. Buna göre A kümesi nedir? A kümesi ilk küme. Demek ki ilk elemanlar A kümesinden gelmiş. A, A var. B, B, C, C. A kümesi A var A kümesinde. B var. Bir de C var. B kümesi nedir? B kümesi ikinci kümeden gelmiş. 1 var, 2 var, 1 var, 2 var, 1 var, 2 var. Kısacası 1 ve 2 varmış. Bu soruyu da böylece geçtik. A kartezyen A'nın eleman sayısı 25 olduğuna göre SA kaçtır? Bunun eleman sayısını bulurken SA çarpı SA yapıyor. Eşittir 25. Hangi iki aynı olan sayıyı çarparsak 25 eder? Tabii ki 5. SA eşittir 5. A kümesi 5 elemanlıdır. SA çarpı SB'nin bize 20 olduğu verilmiş. SA en az kaç olabilir? A'nın elemanı. Çarptığımızda 20 edecek. Değerlere bakacağız pozitif. 1 çarpı 20 olabilir. 2 çarpı 10 olabilir. 4 çarpı 5 olabilir. 5 çarpı 4 olabilir. 10 çarpı 2 olabilir. 20 çarpı 1 olabilir. Baktığımız zaman A'nın en az elemanı 1 olabilir. 1'dir. En fazla A'nın kaç eleman olabileceğini sorsaydı 20. A kaç farklı değer alabilir diye sorsaydı 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bize burada A en az kaç olabilir diye sormuş. Cevabımız 1. 9. soruya geldiğimizde A kartezyen B kesişim A kartezyen C 20 olduğuna ve SA 4 olduğuna göre B kesişim C kümesi kaç elemanlıdır? Burada A'nın kartezyenin dağılma özelliği kullanılmış. A kartezyen B kesişim C. B kesişim C'nin üzerine A kartezyen işlemiyle dağıtılmış. İçeridekini topladık. Şimdi biz biliyoruz ki kartezyenin eleman sayısını bulurken kartezyen edilen iki kümenin eleman sayılarını çarpacağız. SA çarpı SB kesişim C eşittir 20. SA'nın 4 olduğunu bildiğimize göre B kesişim C'nin eleman sayısı 5 olmalıdır. B kesişim C'nin 5 elemanı var.
Dağıtılmış bir kartezyen işlemini topladıktan sonra işlem süreci akıcı bir şekilde gerçekleşti. Alttakine geldiğimizde yine bir kartezyenin dağılma özelliğini görüyoruz. Fakat bu sefer dağıtılmış olan şey B ve sol taraftan dağıtılmış. Neyin üzerine dağıtılmış? A birleşim C. A birleşim C'nin üzerine B soldan kartezyen edilmiş. Bunun eleman sayısını bulurken kartezyen edilen iki kümenin eleman sayıları çarpılır. A birleşim C çarpı SB eşittir 24'müş. A birleşim C'nin eleman sayısı 8 olduğuna göre B'nin eleman sayısına 3 kalır. B kümesi kaç elemanlıdır? 3 elemanlıdır. Bu şekilde bu çalışma kağıdını da noktalamış oluyoruz.